Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Manzume-i Beykoniye e, şerhinde e, ve emma ismu feyekulune oraya gelmiştik. E, Tabi daha Manzume-i Beykoniye'nin metnine giriş yapmamışız. Manzume-i Beykoniye'nin başında Bismillahirrahmanirrahim geçtiği için Besmele hakkında işte şerh yapıyor da e, şuraya kadar. Bu sayfa bittikten sonra artık diğer sayfada bitiyor. İşte kâlel müellifu ebde'u bilhamdi nazma işte burada başlıyor. Evet. <clears throat> Ve emma ismi diye okuyabiliriz. Ve emma ismun. Hani bismi Besmele'deki var ya, hani besmele. Besmele'deki o ba harfini işledik, o bitti. Şimdi sıra isme geldi. Bu isim feyekulune diyorlar ki, yani nahu alimleri diyorlar ki innehu abu isim müştakkun mines sumuvi. Sumudan, sumuvundan müştaktır. Sumuvun bundan müştaktır. Sumuvun manası nedir? Ve huve sumu şudur. El uluvu, yüce manasına geliyor. İşte bazıları diyor sumuvundan müştaktır. Vakile bazıları diyor ki mines simeti, simetünden hani e, müştaktır. O da vehiye e, el alam e, alametu. Alamet var ya, alamet. Nişan, belirti, alamet. Bu anlama geliyor. İşte bu isim hakkında iki görüş var. Bazıları diyor sumuvundan müştaktır, ulu manasında. O bazıları diyor simetünden müştaktır, alamet manasına geliyor. Fark etmez. İster bundan müştak olsun, ister simetten müştak olsun fark etmiyor. Burada Bismillah yani Allah'ın bütün isimleri kastediliyor. Allah'ın bütün isimleri. Bak Bismillahi. Bismillahi. Şimdi burada Allah'ın ismiyle başlıyorum. Ama hangi ismi belirtmemişiz. Burada o yüzden Allah'ın bütün isimleri kastediliyor yani ha. Bütün isimleri de burada murattır. E diyeceksin isim müfrettir. Nasıl bütün isimler kastediliyor? E, idafe lit-ta'mimi yapacağız. İdafe umumiyet için yapacağız. O zaman burada isimden Allah'ın bütün isimleri kastediyoruz. Bak. Vel ismu, o isim mehma kâne iştikakuhu, yani onun müştak oluşu nasıl olursa olsun, müştak oluşu nasıl olursa olsun, yani isterse sumuvundan müştak olsun, ister simetünden müştak olsun, onun o müştaklığı, yani iştikaklığı nasıl olursa olsun fark etmez. فَاِنَّهُ يُرَادُ بِهِ فَاِنَّهُ o isim yuradu bihi, o isimle kastedilir. Hüna yani burada bu Bismillah'de burada o isimden kastedilir. Kullu ismin min esmaillahi teala el husna. Allah'ın bütün isimlerinden her bir isim kastediliyor.
O el-husna esmaya sıfattır. O isimler ki el-husna, hepsi de en güzeldirler. İşte ister biz sumuğundan müştak edelim, ister simetünden müştak edelim, fark etmez. Burada isminde, isimden maksat Allahu Teala'nın Esma-i Hüsna'sından her bir isim kastediliyor. Çünkü li'ennehu udife ila lafzatil celal. Çünkü Allah lafzına idafe edildiği için Allah'ın ismullahi diyor. Bak Bismillahi, Allah'ın ismi. İşte o yüzden Allah'ın isimlerinden her bir isim burada kastediliyor. Ey ennehu la yuradu, yani aslında ey innehu, çünkü onu fe in buraya, burayı tefsir ediyor ya. Ey innehu demek gerekiyor. Ey innehu, ey innehu, o isim la yuradu bihi, o isimle kastedilmiyor. İsmin vahidun, bir isim sadece. Bir ayni muayyen yani. Muayyen sadece bir isim kastedilmiyor yani. Sen Bismillahi dediğin zaman burada isimden sadece muayyen belli bir isim kastedilmiyor. Halbuki ma'ennehu mufredun, müfred olmasına rağmen bak bismi, yani bi esmaillahi dememiş bak. Bi esmaillahi dememiş. Bismi demiş. Müfred olmasına rağmen Allah'ın belli bir sadece muayyen bir ismi kastedilmiyor. Ma'ennehu müfredun. Ennehu o isim müfred olmasına rağmen sadece belli bir isim kastedilmiyor. Çünkü li'ennel kaidete, niye belli bir isim kastedilmiyor? La yuradu, bu li'enne oraya illettir. Niye la yuradu, niye kastedilmiyor? Çünkü li'ennel kaidete, çünkü kaidemiz şudur. Kuralımız şudur. Ennel müfrede, müfred bir isim. O müfred isim ki el mudafe, idafe edilen müfred bir isim. Yufidül umume, umumiyet faydasını veriyor. Yani li'ennel idafete ta'mim. Biz buradaki idafeyi ta'mim için yapıyoruz, umumiyet için yapıyoruz. Müfret bir isim idafe edilince orada umumiyet tutuyoruz yani. İdafeyi burada umumiyet için yapıyoruz. Allah'ın isimlerinden herhangi bir isim yani ha belli bir isim değil yani. Febizalike, işte bu, bununla yelzemu min kavlina, şu sözümüz var ya Bismillah, bu sözümüzden gere- gereklidir ki en en yekunel ma'na, o zaman mana şöyle olsun. Bismillah yani bikulli ismin min esmaillahil husna. Allah'ın en güzel isimlerinden bütün isimleriyle yani bütün isimleriyle ne yapıyorum? Ben başlıyorum. İşte bak burada ummiyet manasını e, tuttuk. Ve lihâzâ, işte bundan dolayı hani isim müfret olmasına rağmen ve ondan bu umumi, umumi manayı tutuyoruz ya, işte bu sebepten ötürü tecidül kaile bismillah. Tecidü sen görürsün, bulursun el kaile söyleyen, Bismillah söyleyen kişi bulursun ki la yahturu bi balihi, yani bi kalbihi, onun kalbine hatırına gelmiyor ismin muayyenun. Bismillah diyen kişi onun hatırına belli muayyen bir isim gelmiyor.
Allah'ın ismiyle diyen kişi sadece şu ismi tek kastetmiyor. Belli bir ismi kastetmiyor. Mesela Kerrahmani, sadece Rahman ismini kastetmiyor. Ve de Rahim ve de Gafur veya Vedud ve Şekur ve nahviha ve bunlara benzer. Yani Bismillah diyen bir kişi bu gibi isimlerden herhangi sadece belli bir ismi tek kastetmiyor. Bel bilakis huve, o kail, o Bismillah diyen kişi yuridul umume, umumiyeti ifa kastediyor. Yuridu yani yaksudu el umume, umumiyeti yani genel kastediyor. Allah'ın yani bütün isimleri, yani belli bir isim tek değil, bütün isimleri kastediyor. Ha, buna dair delilimiz var mıdır? Gerçekten böyle bir şey oluyor mu? Yani müfret kullanmasına rağmen umumi mana kastediyor. Böyle bir şey oluyor mu? Evet. Ve yedullu ala zâlike, bu kastül umuma yani iradetül umuma delalet ediyor. Ey ala ennel müfredel mudafe lil umum. Hani müfred ki mudaftır, umumiyeti ifade ediyor. Abu buna delalet ediyor. Kavluhu Teala, şu ayet kelime. Yedullu fiil, abu kavlu faaldir. Bu ayet bu söylediğimiz konuya delalet ediyor. Yani bir müfred eğer mudaf olursa umumiyeti ifade ediyor. Ee, işte bak buna dair delil işte budur. Ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Ve in ta'uddu yani saymaya kalkışırsanız, sayarsanız ni'metallahi, Allah'ın nimetini la tuhsuha, sayamazsınız. Yani saymakla onu sınırlandıramazsınız. Saymakla bitiremezsiniz Allah'ın nimetlerini. Bak burada nimet müfret kullanmış. Yani ni'am, ni'am cem'a getirmemiş. Müfret kullanmış. Ve burada sadece belli bir nimet kastedilmiyor ki. Eğer belli bir, sadece bir tane tek nimet olsaydı niye diyecekti ki la tuhsuha? Sayamazsın, saymakla bitiremezsin. E bir tane ise bir tanedir. Bak saymakla sınırlandırdık. Demek ki buradan la tuhsuha, buradan anlaşılıyor ki demek ki bu bir tane değil yani. Allah'ın bütün nimetlerini e, kastediliyor burada ha. Müfret bir isim Allah lafzına idafe edildiği zaman biz ne yapıyoruz buradan? Umumiyet manasını ele alıyoruz. Yani Allah'ın bütün nimetleri, ma'unime biha aleykum, yani Allah'ın size verdiği bütün o nimetleri saymaya kalkışırsanız onları saymakla bitiremezsiniz yani. Evet. Bak وَلَوْ كَانَ الْمُرَادُ نِعْمَةً وَاحِدَةً, eğer buradan maksat sadece bir tane nimet olsaydı lema kâle demeyecekti la tuhsuha. Bu sözü kullanmayacaktı. Çünkü bir nimet sayılamaz mı? Bir nimet sayılabiliyor. O yüzden eğer buradan maksat bir tane nimet olsaydı la tuhsuha bu ifade kullanılmazdı.
İzen o halde madem ki e, müfret e, idafe edildiği zaman umumiyet kastediyoruz, o zaman e, biz bu Bismillah'ta fel mana mana şöyle olacak. Yani ebtedi'u bi kulli ismin min esmaillahi teala. Allahu Teala'nın isimlerinden bütün ismiyle ben başlıyorum. Bakın şurada şuna dikkatinizi çekeyim. Ebtedi'u kullandı. Ebtedi'u. Halbuki daha öncesinde mesela demişti ki ebtedi'u e, güzel e, değildir. Yani bir kişi ebtedi'u demek isterse biz deriz ki sıkıntı yok. Fakat ebtedi'u e, yani beğenmemişti yani ha. Bakın şurada. وَلَوْ قَالَ قَائِلٌ, bir kişi dese ki ana uridu en uqaddirel müteallaka bismillah ebtedi'u. O müteallakın ebtedi'u olmasını ben e, istiyorum. Böyle bir kişi dese fe innena bizler nekul diyeceğiz la be'se bizalike. Yani bunda bir zararı yok, sıkıntı yok. Fakat lakin ebtedi'u fi'lun ammun, yani genel bir fiildir. Yeşmelu ibtidaeke bil ekli vel vudu'i vel nazmi, hepsini kapsıyor. Hangi ibtida? İbtida'u bil ekli midir? İbtida'u bil vudu midir? İbtida'u bil nazmi midir? Bak hepsini kapsıyor. Bir de işte bu sebepten dolayı yani diyor hoş değildir. O, o, zararı yok ama o yüzden diyor biz bunu tercih etmedik. Kema kulna fe inne hâzâ takdire la yetebâderu ila zihnil mübesmili. Nasıl biz söyledik mübesmil, yani besmele çeken kişinin aklına ilk olarak da zaten bu gelmiyor dedik yani ha. Evet. Zaten bak şurada söylemiştim. Yani ve nahnu kaddernahu münasiben lil makam. Hani biz makama uygun bir fiil takdir ettik. Yani akravu tuttuk bak şurada. <clears throat> Evet. Yüfidü hassa fene bak Bismillah akravu. Bak şurada biz akravu e, tutmuştuk. Akravu ele almıştık. O zaman <clears throat> e, makama da münasip takdir etmişiz dedi. لِأَنَّهُ أَدَلُّ عَلَى الْمَقْصُودِ. Maksada daha çok delalet ediyor. Çünkü biz okuyoruz bu kitabı. Bir de وَلِأَنَّهُ لَا يَخْطُرُ فِي زِهْنِ الْمُبَسْمِلِ. Besmele çekenin zihninin hatırına gelmiyor. İlla hazır takdir. Ancak bu, bu takdir geliyor. Deyip burada ebtediyor demesi münasip e, düşmüyor yani ya. Orada akravu e, üzerinde o kadar dururken ebtediyu yani zararı yok fakat yine de tercih etmeyip de burada tercih etmesi işte garip kaçıyor. Vel ba'u fi kavlihi bismillahi vel ba'u fi kavli bismillahi, yani bismillah'da bu ba ehiye lil isti'aneti em lil musahabeti. Bu ba isti'ane içindir yoksa musahabe içindir?
Tabi burada kendisi istihane olduğunu tercih edecek. Musahabe olduğunu kabul etmeyecek. Çünkü niye? Çünkü <clears throat> Zemahşeri e, musahabe olduğunu söylemiş diye. Bakalım ne diyor. Hünake bu konu hakkında bu yani fi kavli bismillah burada men kâle bazıları bazı nahv alimleri diyor ki inneha lil isti'aneti bu bismillah'daki ba istihane içindir. Yani yardım talep etmek içindir. Ve minhum yani minen nuhati nahv alimlerinden bazıları da <clears throat> men kâle diyorlar ki inneha lil musahabeti bu besmeledeki o ba harfi musahabe yani beraberlik içindir. Ve mimmen kâle yani diyen inneha lil musahabeti İnneha o ba musahabet içindir diyenlerdendir Ez-Zemahşeriyu. Bu Ez-Zemahşeri mübteda muakhar, bu mimmen haberi mukaddem. Yani o Bismillah'daki ba musahabe içindir diyenlerden yani Zemahşeri Besme'deki ba musahabet içindir diyenlerdendir. Zemahşeri de onlardan bir tanesidir. <clears throat> O Zemahşeri ki sahibul e, Keşşafi. Burayı düzeltmişiz. Keşşaf tefsirinin ismidir. Keşşaf'ın sahibidir. Ve huve bu Zemahşeri mu'teziliyyun minel mu'tezileti. O da mu'tezili olan mu'tezilelerden bir mu'tezilidir. Ona mu'tezile mezhebine mensup biridir. Ve kitabuhu el keşşafu. Onun kitabı da Keşşaftır. Yani tefsir, tefsiri Keşşaf isimlidir. O fihi bu Keşşaf e, kitabında i'tizaliyatun kesiratun. Mu'tezile mezhebine mensup birçok görüşü vardır. Mu'tezile mezhebinin birçok görüşleri var içinde. Kad la yestati'u güç yetiremiyor en ya'rifa kullu insanin. Her insan en ya'rifaha o i'tizaliyat. Onları talebeye <coughs> elhamdülillah. Her insan o keşşaftaki i'tizali görüşleri e, bilmeye güç yetiremiyor. Kad la yestati'u bazen güç yetiremiyor en ya'rifeha o i'tizali görüşleri bilmeyi, bilmeye, tanımaya güç yetiremiyor kullu insanın. Her insan buna güç yetiremiyor. Hatta kâlel Belkini, İmam Belkini demiş ki ahractu minel keşşafi, Keşşaf tefsirinden çıkarmışım i'tizaliyatin bil menakişi. Birçok i'tizali görüşler bil menakiş cımbızla çıkarmışım. Menakiş cem'u minkaş cımbız. Yani birçok i'tizali görüşleri cımbızla çıkarmışım. Yani baksa çok gizlidirler yani ha. İşte ve hâzâ bu bu kavul, hâzâ bu kavul yani kavlul Belkani yedullu ala enneha o i'tizali görüşler hafiyetun. Hepsi orada yani onlar gizlidir. Öyle herkes bunların farkına varamıyor yani. Şimdi burada i'tizaliyatin mef'ul bihidir. Bak ahraç fil tufal minel keşşaf car mecrur müteallaktır ahraçtu. İ'tizaliyatin mef'ulu bihidir ahraçtu için. Mef'ul bihidir. Elif, zaide elifteyle cem edilenler nasbası keseyledir. O yüzden e, mu'tizaliyatin dedik.
Yani keşşafta birçok i'tizali görüşler vardır ve e, çoğunlukla hep gizlidirler. Herkes bunun farkına varamıyor. Ve Zemahşeriyyü, İmam Zemahşeri raccaha ennel ba'a li musahabeti. Oradaki besmeledeki ba, ba yani el ba'u fil besmele yani ya, o besmeledeki ba lil musahabeti. Demiş ki ba musahabe içindir. Yani hani Allah'ın ismiyle beraberlik yapıyorum. Halbuki ma enne zahire, halbuki zahir olan, açık olan enneha o ba lil istianeti. Musahabe değil, istiane içindir. Yani yardım talep etmek içindir. Allah'ın isminden yardım talep ediyorum. Öyle başlıyorum. Lakinnehu fakat Zemahşeri fakat Zemahşeri raccehel musahabete. Yani diyor bize zahir olan ba istianedir, fakat Zemahşeri ne yapmış? Raccehel musahabete. Musahabeliği tercih etmiş. Ba'nın musahabe olmasını tercih etmiş. Niye musahabe olduğunu tercih etmiş? لِأَنَّ الْمُعْتَزِلَةِ, çünkü Mu'tezile mezhebi yaravna görüyorlar. Ennel insane, yani daha doğrusu biliyorlar, burada ilimden biliyorlar ki ennel insan, insan müstakillun, tek başınadır bi amelihi, kendi ameli tek başınadır. E, kendi ameli başı başınaysa o, o, o kendi baş, kendi ameli baş başadır. E feyde kana müstakilen bi ameli, ameliyle baş başa olunca da diyorlar fe innehu la yahtacu lil isti'aneti. İstianeye ihtiyaç duymuyor. Öyle diyorlar. Halbuki yani burada güzel yapmıyor yani gerçekten. <laughs> Mu'tezile eğer ki insan kendi ameliyle baş başa, kendi ameliyle tektir, müstakildir. Eğer inancın eğer bu şekildeyse o zaman musahabeyi ne tercih etsin? Çünkü musahabe de demek tek başına olmuyor, ancak ona beraberlik yapabiliyor. E hani tek başınaydı? Bak musahabe tercih etmesi müstakilun bir amelihini gerektirmiyor ha. Onunla beraber ise e nasıl tek başına oluyor? Ameliyle tek başına, müstakilun bir ameli oluyor. Yani sıkıntıdır ha. <clears throat> Diyor musahabeyi tercih etmiş niye? E çünkü e, insan kendi ameliyle e, müstakildir. E kendi ameli müstakilse nasıl musahabe olduğunu tercih edecek ki? Bak getirdiği delil güzel getirmemiş burada. E, <clears throat> lakin fakat diyor la şekke, şüphe yok ki enel murade bil ba'i, yani e, ba'dan e, maksat huvel isti'anetu. Bak kendi görüşü ba istihane içindir. Ellet o istihane ki tusahibu kullel fi'li. Bütün fiillerle bak musahabet görüyorsun. Bütün fiiller musahabe beraberlik yapıyor. Bak musahabe kabul etmiyor. İstihaneye de musahabe manasını veriyor. Tusahibu kullel fi'li. Fehiye fehiye bu istihane e, fehiye pardon bu ba bu bismillah'daki o ba fil asli lil istihaneti. Aslına baktığı zaman istihane içindir. Peki istihane nedir bak tarife bak. Ve hiye istihane şudur. Musahabetun lil insani, insanın beraberlik yapmasıdır. Min evvelil emri, işin ilk başından ila ahiri <coughs> fiilin sonuna kadar. <coughs> Ba'nın musahabe olduğunu kabul etmiyor ama istihane mana yaparken musahabe manasını yapıyor.
İşte bak gerçekten garip bir durumdur yani ya. Zemahşeri'yi sevmiyor. İşte e, onu kötülemeye çalışmaya çalışırken de bir türlü başaramadım. وَقَدْ تُفِيدُ مَعْنًا آخَرَ. Yani olabilir bazen yani e, bu şekilde sıkıntılar olabiliyor yani normal karşılamak gerekir. Her insanda olabilir. Hangi insan e, tam dört dörtlük mükemmeldir ki? Hangi insan yani bütün e, kusurlardan münezzehtir ki haşa. O yüzden yani insan her zaman e, bir bahçeye gittiği zaman en güzellerinden alır. Yani mesela kendi bahçene gidiyorsun, çürük meyveyi yemezsin. Ne yaparsın? Güzel olan meyveleri alırsın, çürük olana karışmazsın, onu yemezsin. Biz de o şekilde bir arı misali her kitaptan da yani işimize yarayanı alırız. Güzel bulduğumuz şeyleri alırız. Yani güzel olmayanları almayız. Tamam, Zamahşeri doğrudur. İmam Zamahşeri Mu'tezilidir. Fakat yani İslam adına birçok hizmetleri de olmuştur. O yüzden yani <clears throat> beğendin görüş alırsın, beğenmediklerini almazsın. وَقَدْ تُفِيدُ مَعْنًا آخَرَ. Bazen başka bir mana, tufidu bu bismillah'daki o ba harfi tufidu fayda veriyor. Ma'nen ahara başka bir mana daha faydasını veriyor. Ve huve yani ista'ane ve musahabe dışında başka bir mana daha fayda veriyor. Yani ifade ediyor. Ve huve o manada et-teberrükü teberrüktür. Tabi ne zaman teberrük tutarız? İzâ lem nahmil, eğer biz hamletmezsek et-teberrüke alel isti'aneti. O teberrükü biz isti'aneye e, hamletmezsek. Çünkü teberrük de isti'ane aynı şey desek o zaman teberrük ayrı bir mana olmaz yani ya. Teberrükü biz isti'ane manasına haml et, etmezsek, ona ona onu o manayı da ona yükletmezsek o zaman onu da ayrı bir mana olarak ele alacağız. Ve nekul ve diyeceğiz ki kullu müsta'inun ve nekul biz diyoruz kullu müsta'inin bir şeyin bir şeyden yardım isteyen her bir kişi fe innehu müteberrikun bihi ve e, o nedir? Müteberrikun bihidir yani. Aynı zamanda ondan teberrüklenendir. Yani bir kişiden yardım istediğin zaman aynı zamanda onunla müteberrik olmuş e, olmuşsun demek. Yani onunla bereketlenmiştir anlamına geliyor. Evet. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah ile kalsın.